İyi akşamlar Demet Hanım.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Dubai'den ayağınızın tozuyla bugün.
Evet, çok güzel bir tatil yaptım vallahi bir hafta. Kafayı toparladım çünkü stüdyoya gireceğim. Albüm için 23 Nisan'da inşallah yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden de gittik işte karne tatili Hira'ya da.
Hı hı.
Güzeldi vallahi, güzel geçti. Bu sefer güzel geçti yani.
Anılarınızı biraz bizimle paylaşır mısınız? Sosyal medyada görmediğimiz, size kalanları.
Yo, bir tek gezdim vallahi, kızı gezdirdik. Orada bir sürü hani oyun parkları falan var. Arkadaşlarını da götürmüştük zaten. Yani çok sevdiğimiz bir çift var, aile. Bir de orada sağ olsunlar çok inanılmaz lüks bir otel bizi ağırladı. Yoksa benim mümkün değil orada yani. Yarım saatliğini bile ödeyemem oranı. Ama bir tek beni değil tabii, Fatih Yüreği. Özleme indirim yapıyorlar Yıldız'ı. Onda çok <laughs> tam sponsor değiller ona. <laughs> Ondan sonra güzeldi vallahi, güzel geçti.
Karşılığını sosyal medyada paylaşım yaparak mı?
Hiç karşılık olarak beklemiyorlar.
Evet.
Ben kendim yani çünkü bütün çalışanlar Türk.
Demet Akalın yazsın yeter.
Çok enteresan bir yer orası ya. Türk, <laughs> Türk oralı var ya Türkler. Baya ben bile dükkan açmayı düşünüyorum orada. Fatih Ürek şimdi kendi mekanını orada açıyor.
Ha,
Aa,
Normal yeme içme var. Hani söyleyemiyorum reklamlar. <laughs> Ben de vallahi düşünüyorum. Acayip acayip yani. Kimi hangi restorana girsem bir tane ya sahibi Türk ya çalışanlar Türk.
Türk. Siz ne aç?
ne tür bir yer açmak istiyorsunuz?
Ben anlamam ki hiçbir şeyden. Gırtlak o da batarım. Çünkü her gelen giden bedava <laughs> yazdırır.
Okan Bey'in ticaretle arası iyi.
<laughs>
Battı o da. <laughs>
Yok, kocamın kafası basar da o ticaret başka bir şey. Ortak ve aile şirketi olunca değişiyor biliyorsun ama ya şaka bir yana bayağı bayağı burada bildiğimiz markalar açılmış orada. Yani bu tabii çok gurur verici bir şey. Çünkü dünyanın en pahalı yeri Dubai. İnanılmaz.
Peki kaç bavulla geldik Türkiye'ye? Alışveriş bayağı yaptınız galiba.
Vallahi hep Hira'ya. Hep Hira'ya oyuncak, üst baş. Hep onu aldım ben. Kendime 2-3 parça bir şey aldım. Zaten hiç öyle alışveriş tatili değildi. Zaten dediğim gibi inanılmaz pahalı bir yer. Ama yine insan dayanamıyor, alıyor. Kızım için bayağı bir şey aldım yani.
Topladınız ama kafanızı artık iyice albüm için.
Yani evet, repertuar birkaç isimden daha şarkı bekliyorum. Onlar da olunca artık. Gerçi astroloğum Anılcan şey diyor, 23 Nisan'da çıkartma. Ama doğum günüm ya. Ben de aman hiç bekleyelim.
İnanıyor musunuz böyle şeylere?
Astroloğa çok inanmıyorum ama <laughs> bir tek ada çayı yak diyor bana.
Evet, konserlerinizde.
Ada çayı yakıyorum şeyde. Evde ada çayı yakıyorum. Ya nazar mı? İlla ki muhakkak bir şey oluyor yani. Bir de inanırsan tabii daha çok oluyor. Onun için de çok şey yapmamak lazım. Kafayı takmamak lazım.
Albümden bahsetsek biraz, kaç parçalık bir albüm olacak?
Vallahi herhalde 12-13 şarkı olacak. <clears throat> Güzel isimlerden şarkılar topladım. Bir de erken başladım toplamaya. Daha çok Ayla Çelik, Gökhan Tepe, Tan, Hakan Altun sağ olsun çok yardım etti. O bir tane bir kız var İzmirli Derya diye.
Evet. Evet.
Ondan inanılmaz <laughs> güzel bir şarkı aldım. Bir de herkes bana hediye etmek istiyor. Ne oluyor? Öleceğim mi kalacağım mı ne de? Aa, zorla hesaplaşıyoruz böyle. Tan zaten hiçbir zaman istemiyor. Emirkan diyor ki benden ölene kadar hiçbir şekilde senin paran bana geçmez diyor. Bir şey var ama dur bakayım ne çıkacak altında.
Peki
Pop olacak değil mi yine?
Evet evet, pop albüm için.
Yani bir arabesk falan çıkartmayı düşündünüz mü hiç?
Aa, yok, sahnede söylüyorum ama yok.
Evet.
Daha o kadar <laughs> değil yani.
en pahalı aldığınız beste hangisi Demet Hanım parayla?
Şimdiye kadar aldım.
Evet.
Hiç sorma.
23-25 yıl oldu.
Hiç sorma.
Canımız mı yani?
<laughs>
<laughs>
Çünkü o eski bir hikaye. Merve Özbey'in elinden almıştım şarkıyı. Çıkış şarkısıydı kızın. Hayatımda yaptığım tek şey. Nasıl diyeyim sana?
Para verip aldım.
Yani sevimsiz bir şey oldu. Ama şarkıyı o kadar seviyordum ki. Şerefime namusuma, hani eşim falan da oynadı. Eski eşim diyeyim. Ondan sonra ama şarkı çok güzeldi. Tabii sadece müzisyen ve hani müzikal anlamda güzel bir şarkıydı ama ben yine de o şarkının başkasının elinden aldığım için patlamadığına inanıyorum. Onun için şimdi diyorlar ki işte birisine bir şarkı verdik ama geri çekebiliriz. Aman abi diyorum, ben kesinlikle dinlemem. Dinlersem aklım kalır. En son bir Ebru Gündeş'in bir sene önce falan bir şarkısını dinledim. Ayla Allah seni Allah kahretmesin dedim. O da o şarkıyla çıkıyor zaten. Çok güzel albüm yani.
Hande Hanım'la da Instagram'da takip başladı.
Hı hı.
Arkadaşlık, dostluk ilişkileri iyice kurulmaya başlıyor. Siz neler söyleyeceksiniz? Hande Hanım'la her konuştuğumuzda olumlu şeyler söylüyor. Siz de takip ediyorsunuz. Çünkü hiç görüşmemişsiniz, konuşmamışsınız.
Sağ olsun. Yok evet konuşmadık ama şimdi konuşuyoruz. Yani mesajlaşıyorum.
Ha, başladı. <laughs>
<laughs> Sıcak sıcak flört. Ya tabii şey oldu. Hani geçen bir sürü tatsız yıla yazık oldu. Çünkü biz gerçekten müzik adına çok iki önemli ve çok güçlü karakterleriz. İkimiz çok güzel şeyler yapabilirdik. Fanlar çok zedelendi. Çünkü ikimiz de çok seven, çok gerçekten büyük bir kitle var. Ama şimdi tabii onları sevindirecek birkaç gelişme var ama bir
Önceden reklam filmleri falan çekiliyordu.
yok reklam falan olmayacak ama müzikal anlamda bir şeyler yapacağız inşallah. Güzel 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 bir şey.
Güzel olur.
Albümde yoksa Hande Hanım sürprizim var.
Dur bir teklif edeyim. <laughs> Yani yaşını başında alınca artık insanlar şey oluyor ya. Bayağı başka bir moda geçiyorsun yani. Onun için de güzel şeyler olacak gibime geliyor.
Peki diğer eski dostlarınız için de bu geçerli mi?
Ya benim zaten hiçbir kırgınlığım yok ki kimseye. Bir kırgınlığım yok yani.
Hani konuşmadığınız insanlar var.
Konuşmadığım insanlarla konuşmadığım insanlar var yani.
<laughs> Şimdi hani direkt isim vermek istemiyorum. Saysam 7, 8,
Yo yani konuşmadığım değil, hayatımda olmadığım, görüşmediğim insanlar var.
Hı hı.
Ya benim kimseyle derdim yok.
Sahneye alacağız 5 dakika arkadaşlar.
Ya kimsenin özel hayatı beni ilgilendirmiyor. Onun için de çok şey değilim yani. Hayatımdaki insanlarla mutluyum.
Peki.
Peki barışma amacıyla onlar size gelse barışır mısınız? Ya da konuşur musunuz? Konuşmak istiyorsunuz.
İlk adım karşı taraftan görürseniz.
İlk adım.
Hani diyorsunuz ya zaman geçti artık bazı şeylerin değersizleştiğini görüyorum.
Ya vallahi her şey karşılıklı iyi niyetli olduktan sonra insanlar her şey olacağına varıyor. Hiç öyle karşılıklı bir şey beklemiyorum. Bülent Hanım'a mesela inanılmaz <laughs> kırılmıştım. Geçen gün aradı. Aha, ay kırgınım dedim. Ay baba fırçayı yedim. <laughs> Tamam anladım aşkım diyerekten. Ay ben sana böyle bir şey yapabilir miyim falan dedi. Yani karşılıklı sevgi ve iyi niyet olduktan sonra sıkıntı yok diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi sahneler dilerim.
Sağ olun. Çok mersi çocuklar. Sağ olun.
Hı.
Sustum ah ölümüne, en büyük cevap anlayana izahat veremem. Gördüm ayrım doydum ben, senden farkım rütbemden. Yıkılmayı kalkmayı doydum, ezberledim, isyanlar ettim. Ne gelmişi kaldı ne geçmişi, kaderim sen değil aşktan. Muaf tutamaz beni gelse felaketim. İyi bak son kez ben sana bundan sonra hayaletim. Bir yanı kırık, bakma hep bir yanık, canım ciğerim ama gösteremem. Sustum ah ölümüne, en büyük cevap anlayana izahat veremem. Gördüm ayrım doydum ben, senden farkım rütbemden. Yıkılmayı kalkmayı doydum, ezberledim, isyanlar ettim. Ne gelmişi kaldı ne geçmişi, kaderim sen değil aşktan. Muaf tutamaz beni gelse felaketim. İyi bak son kez ben sana bundan sonra hayaletim.
Yıkılmayı kalkmayı doydum ezberledim, isyanda ettim. Ne gelmişi kaldı ne geçmişi, kaderim sen değil aşktan. Tutamaz beni gelse felaketim. İyi bak son kez ben sana bundan sonra hayaletim.